Bak bakayım bana. Dön bana, dön, dön, dön. Gözümün içine bak. Korkuyor musun sen? Kork, kork. Doya doya kork. Babalık dediğin insanın yüreğini sürekli sıkıştıran bir korku değil mi zaten? Önceleri düştü mü, üşüdü mü diye korkarsın. Sonra büyür. Yani ağladı mı, güldü mü diye korkarsın. İş güç sahibi olur. İşini batırdı mı, batırmadı mı diye korkmaya devam edersin. Mesela güneş gelse sana sapasağlam dursa, acaba o hastalık tekrar gelecek mi diye korkarsın. Güneş yakışıklı bir delikanlı olur. Bir kız severse beni yalnız bırakacak mı diye korkmaya devam edersin gizli gizli. İşte babalık bir ömür boyu evlatları için korkuyu bir madalya gibi göğsünde taşımaktır. Ya? Şerefle sen de taşıyacaksın.
Ben zaten hep taşıdım hocam. Hala da taşımaya devam ediyorum. Benim anam babam öldü. Korktum. Kardeşime çocuk yaşta babalık yapmaya başladım. Korktum. Sonra boksa başladım sayende. Çok güçlü rakiplerle ringe çıktım. Her defasında korktum. Karımı kaybettim. Biricik aşkımı. Çok korktum. Sonra hocamı, baba dediğim adamı, beni yeni doğmuş bebeğimle bir başıma bırakıp giden adamı kaybettim. Çok korktum. Ama biliyor musun hocam? Hepsiyle bir şekilde baş ettim.
Şimdi Allah göstermesin. Eğer güneşime bir şey olursa, eğer onu kaybedersem bir daha asla korkmam.
Nereye?
Müsaadenle.
Nereye gidiyorsun? Yetimhaneye mi? Onların içinde ne var burada?
Güneşin eşyaları.
Bir şeye ihtiyacın var mı? Yani geç olmadan.
Hocam, biraz geç kaldın. 7 sene kadar.